Görevlere iner.
Evet.
Located a supply box.
Bayağı indim ama nerede? Ne yapayım abi?
Enemy UAV overhead.
İnşaatta var. Aynen.
Objectives updated.
Ne oldu hayat?
Move to the next location.
Oha kaç kişi var ya. 1, 2, 3, 4,
Duymuyorum seni hiç. Bir daha söyle.
5 kişi var abi.
Biliyorum farkındayım.
Objectives updated. Move to the next location.
Siktir ya.
Diğer görev uzakta. Gel.
Allah çarpsın aptal oldum ya. Helikopter
Contract complete. All supply boxes located.
ne yapıyor lan bu?
Hostile helo.
İndi.
Setting rally point.
İndirim piç abi. Nereye gitti?
Şu evin içine, evin içine.
Aa rekor yapıyor içinde abi. Airstrike attı piç.
Basalım mı?
Bas bas abi hep galiba orada.
UAV şey
Silah silah silah.
alabiliyoruz. Drop alacağız, drop.
Enemy UAV overhead.
Ah, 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 ah. Gel koçum gel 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 gel. La lavuklar.
Loadout drop headed your way.
Aldım drop, ben aldım.
İyi bir falan açsınlar abi ya lavuk. Zaten büyük ihtimalle şeydeler. Değil mi abi? Şu inşaatta.
Tabii tabii.
Çok adam var.
Ufaktan ufaktan basalım.
Dur işaretleyek şu lavukları abi.
Friendly loadout drop on the way.
There, going in.
Gelin lo.
Bunların seviyesi kaç ya? Abi adamların seviyesi de fena değil ki. Ben sahil tarafına geçiyorum.
Benden iyi abi.
Gas is closing in.
Aa adamlar orada abi.
Relocating the safe zone.
Contact!
Come on come on. <laughs> Gelsenize lan. Oha kaç kişi var abi orada? Hepsini alamayız ki.
Birini gördüm.
Alabilir miyiz?
Alamayız. Uzaktan anca savaşarak öldürebiliriz.
Friendly UAV overhead.
Yok yok abi. Gelin ya şu lavuklar gelsin.
Come on guys.
Enemy
Bak
Çok kalabalık
UAV
senin
bura.
overhead.
önündeki şey boş aslında ha. Önündekine çıkabiliriz.
Ha, gördüm. Gördüm ben birini.
O da beni gördü. Abi biri düştü.
Sending thermite.
Diğerinin armor çok az zaten.
Tamam da arkadaşı sıkıyor abi, bir dakika.
Oha!
Sustaining.
Abi biri gitti.
Oo, burada. Ulan var ya, ben kral mıyım ya?
Vay be. Helal, helal be abi.
Uf.
Aldık hepsini.
Üçünü de aldım valla.
Abi 10 numara.
Eyvallah.
Abi yerisi var lavuğun.
Friendly UAV overhead.
Açtım.
Güzel, süper. Neredeler?
Oha şuraya bak abi.
Sahildeler.
Şuraya bak.
Sahildeler.
Setting rally point.
Allah aşkına.
25 remain. Solid work so far.
Sahildekiler nereye geliyor? Sahildekiler merdivene gidiyor.
Aynen aynen aynen.
Merdivene.
I'm off this way.
Koş koş koş. Let's go, let's go, let's go. Aha, bir tanesi havada mı lan?
Leave it with me.
Paraşüt.
Bir tanesi havada.
Enemy UAV
Hostile in the open.
Bir tanesi havada abi aynen.
Copy, I'm on it.
O havada. Aa o da geldi.
Target sighted.
Come on come on come on.
Got gas moving in.
Sarılara geçmişler.
Aa adam önümde. Adam önümde abi. Aa, kırdım armorunu.
Target sighted.
Tamam.
Gördü ama beni.
Enemy UAV overhead.
Dur.
Enemy UAV overhead.
Bakmıyor.
Onlar herhalde living'e girdiler sanırım.
There, I've got movement.
Sensörde yok abi.
İşte Ghost almış olabilirler. Ya da sahile geri gittiler o zaman.
Sensörde hiçbir şey yok. Gidiyorum yukarıda.
Enemy UAV overhead.
Abi anlamadım ki nereye gitti. Kaçtı ama herhalde bayağı.
Bir çatıya çıkayım ben.
Enemy UAV overhead.
Oha, çatıda da drop varmış ha.
Ha,
Nereye kaçtılar lan harbiden?
bayağı gitti yine ya.
Bildiğin 3-4 kişilerdi.
Enemy UAV overhead.
Şaka gibi ya.
Burada var ya bir dünya adam var abi ha, şeyde.
There, I've got movement.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Oo, alan neresi orası? Nereye alalım abi? Şuraya alalım mı?
There, going in.
Bir dakika bakayım bir alana. Evet. Evet,
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Hadi gidelim.
Ne abi? Come on guy.
Aa bana sıkmaya başladılar. Tamam kırdım armorunu kaçtı. Bunun üstündeler abi.
Neyin üstündeler?
Abi şu şey var ya Nova.
Hadi. Ulan ben de Nova'nın oradan gidiyorum şu an. Nova'ya basalım o zaman abi.
Üstünde. Tamam basalım abi. Nova'nın Aa hala çatıda.
Bakıyorum.
Dur. Beni gördü.
34 metrede sol tarafta bir kişi var.
Gördü.
Ben Nova'nın çatısına çıkıyorum.
Gördü de niye? Görüyor da tepki vermedi lavuk.
15 metrede burada. Tepki veremez kankam, rahat ol.
Geldim abi arkandayım.
Onun canını alırım ben. O kim ki lan benim kankama sıkıyor?
Abi adam burada.
Nerede? Oo, oha! O adam bana efsane sıktı.
Got gas moving in.
İki kişi gitti. Oha lan üçüncüsü buradaymış. Adamlar üç kişiymiş. Ben ikisini aldım diye seviniyordum az daha.
Hadi ya.
Allah üç kişiler abi ya. İkisi gitti de birini alamadım ya.
Oha.
O piç aşağı atlamadıysa karşımda bir yerde ha abi.
Cluster attılar.
Bak İbni orada.
Evden sıkıyorlar, evden.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Aha aşağıda adam.
Ben silahımı alabilecek miyim?
Putain, putain, il nous saoule.
Adam üstünüzde abi.
Evet üstümüzde. Let's go, let's go. Let's go to top guys.
O iki kişi bunlar. Üç kişi oldu.
Safe zone located. 10 remain. You're nearly done.
Hepsi. Siktir git.
<laughs> Sen birini öldürdün, wipe oldu ha.
Siktir git. Siktir git.
İki kişi düşürdüm ben orada.
Vallahi helal abi.
Ulan çok beleşçisin lan.
Lan adam geldi. Ay. <laughs> Adam geldi abi.
Nerede?
Adam var. Arkada bir yerde. Bir tarafta bir yerde.
O da düştü. O da öldü.
Değil mi abi tamam. Güzel.
Bir tanesi şurada bir yerde ha.
Benim ben. Dur abi ben şu silahlarımı bulayım da. Geliyorum.
O da wipe. O da öldü.
Abi. Ha, hangi piç benim silahımı aldı ya?
Ulan var ya.
Ha, CPR. CPR'ımı buldum galiba. Ya bu nerede? Ha, onu da buldum.
Şuradan silahlarını da aldık. Gördüm adamı.
Niye öldürüyorum ya?
Oo düşürdü beni. Gelsene bana kanki.
Orada mı abi?
Adam şeyde, bu evde.
Ha. Abi dur sniper'la bakıyor. Düşürmez inşallah beni.
Ayağın gözükmesin lan.
Sniper'la bakıyorlar. Kaçın buradan kaçın. Kaçın buradan kaçın.
Run guys, run.
Kaç.
Time to get back.
Bizimki aşağıda düştü.
Lan oğlum bırakın işte.
Aşağı mı atladın sen?
Var ya.
Neredesin?
Ben aşağı atladım abi. Aynen. Ne tutuyorum abi oralarda.
Önümüzde adam var mı? Yok. Önümüze gözükmüyor.
Yok yok abi gözükmüyor.
O adam evden çıkacak mecburen. Buradan ev gözükmüyor. Oha, ev gözüküyor buradan lan.
Moving.
Biz şu an alandayız.
Aynen öyle. Da bunlar nerede? Kaç kişi kaldı? 8, 4 biziz.
4 kişi.
Abi 4, 4'e 4.
Çok tehlikeli. Ben bizim adamlara hiç güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum. Alan bize. Gel abi.
Ve bu adamlar üstten gelecekler.
Biz onlardan önce gidiyor. Bana da öyle geliyor. Bak.
Aynen öyle.
Nerede? Aynen öyle. Üsteler üsteler abi. Atlamasını bekleyelim ya. Herkes bir köşeye geçsin.
Gidelim gidelim. Ama işte bu adamlar üst tarafı tutarlarsa sıkıntı.
Atlayacaklar zaten. Dur bir dakika, geliyorlar abi, atlayacaklar. Bekle bekle bekle. Aa geldi. Birinin armoru kırık.
Üst tarafı tutacaklar.
Hepsi oradan geliyor abi. Hepsi oradan geliyor.
Tamam dur, ben şuradan bir tutayım.
Biri burada. Biri bitti. Biri düştü.
O da öldü.
İşte bu.
Üçünü düşürdüm kankam. Üçünü düşürdüm.
Fazla abi.
Aynen 12.
Oo helal.
Az.